Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde diziler üzerinde döngülerin nasıl kullanıldığına bakalım. Hatırlayacaksınız, bir önceki dersimizde dizileri tanımlamış ve dizi elemanlarına erişim yapmış. Bu elemanları değiştirerek güncelleme yapmıştık. Şimdi bu dersimizde de diziler üzerinde döngü kullanarak toplu işlem nasıl yapılır ona bir bakalım. Şimdi ilk olarak bir örnekle başlayalım. Bir tane dizi tanımlayalım. Örneğin bu dizi bir reel sayı, ondalıklı sayı dizisi olsun. Float diyelim ve diziye de float array diyelim. Şu şekilde float array dizisi diyelim ve bu dizinin kaç elemanlı olacağını söylemeyelim. Sadece ilk değer atarken eleman sayısını şu şekilde belirtelim. Diyelim ki 23.0 virgül 66.2 virgül 12.5 virgül 24.8. Eleman sayısını da burada verelim. 1, 2, 3, 4 ve 5 elemanlı olsun. 5 elemanlı. Hatta şu şekilde de bunu tanımlayabiliriz. Bir tane int eleman sayısı büyük n diye bir değişken tanımlayayım. Buna 5 diyeyim. Ve eleman sayısı 5 olsun. Şuraya bir eleman daha yapalım. 24.7 diyelim. Tabi bu diziyi tanımlarken şu şekilde tanımlayabileceğimiz gibi şöyle alt alta daha okunaklı olabilecek şöyle şekilde de bunları tanımlayabiliriz. Şöyle enter yapıp şu şekilde de tanımlama yapmamız mümkün. Şöyle böylece dizinin okunabilirliğini de arttırmış oluyoruz. Evet, bu şekilde 5 tane elemanımız mevcut. Şimdi bunları döngüyle ekrana yazalım. Çünkü bu değerleri tek tek işlemek, önce F0'a, F1'e, F2'ye, F3'e erişmek tek tek zor. Burada 5 eleman için belki biraz daha kolay olabilir ama 100 eleman, 200 elemanlı ve daha büyük çaplı diziler için tek tek erişmek yerine döngüyle erişeceğiz. Onun için bir for döngüsü kuruyorum. Int i eşittir 0'dan i küçük n'ye kadar, büyük n demiştik buna ve i artı artı dedim ve biz bunu cout Şu şekilde eleman diyelim. İki nokta üst üste diyelim. Ve f array dizisinin sıfırıncı elemanı, birinci elemanı, ikinci elemanı derken içerisine i yazıyoruz ve şuradan da end elle alt satıra geçiyoruz. Şimdi burada kaçıncı eleman olduğunu göstermek için de i'yi şurada ekrana yazalım. Evet. Gördüğünüz gibi 0, i 0 olunca sıfırıncı eleman ekrana yazacak ve i 0 olduğu için f array içerisinde i'inci indise, yani i eşittir 0'a erişmiş olacağız. Zaten int i eşittir 0 şurada karşımıza geliyor. Bunu çalıştırdığımızda gördüğünüz gibi sıfırıncı eleman 23, birinci eleman, ikinci eleman, üçüncü eleman, dördüncü eleman şeklinde karşımıza geliyor. Şimdi örneğimizi biraz daha şekillendirelim. Örneğin bu diziler birden çok elemanı tutacağı için biz ikinci bir dizi daha tanımlayalım ve bu string dizisi olsun ve S array olsun, yani string array anlamında ve şu da yine 5 elemanlı olsun, eşittir. Kıvırcık parantez açtık ve şurada tek tek elemanları yazacağım. Şimdi buraya yazacağım elemanlar, tabi string'in en sonunda da şuraya noktalı virgül koyacağım. Buraya yazacağım elemanlar işe yarasın diye ben Maçka'nın, Trabzon'un Maçka ilçesinin son nüfus bakımından en küçük olan köylerini yazacağım. Pardon. Son 5 tane köy alayım. 100. Yıl, Erginköy, Ormaniçi, Çamlıdüz ve Yeniköy. Bunları buraya yazalım. String olduğu için şöyle 100. Yıl virgül dedik ve devam ediyorum. Siz bu şekilde başka stringler de alabilirsiniz. 100. Yıl Erginköy. Şöyle Erginköy 100. Yılın bitişik olmasını sağlayalım. Yine okunukluğu arttırmak için şöyle çift tırnak, bir sonraki orman içi, şöyle Çamlıdüz, Çamlıdüz ve bir sonraki Yeniköy.
Yeniköy. Ve şunu da şurada alabiliriz şöyle noktalı virgül. Evet. Bu 5 tane string. Şunlar da nüfus olsun. Nüfusları da şu sütun bize veriyor. 101, 100, 99, 86, 80, 101, 100, 99, 86 ve 80 değerleri. Şunu da integer yapabiliriz. Tam sayı olduğu için bunlar float değerde tutmayabiliriz bunları. Ve bunu ekrana yazalım. Şurada şu kadarıncı eleman demek yerine şuraya şöyle bir şey yazacağım şimdi. Integer array'in i'inci elemanı, yani ilk olarak 100. yıl yazacak. Daha sonra Erginköy yazacak vesaire. Şurada iki nokta üst üste koyuyorum. Ve şurada da S array değerini yazdıracağız. Dolayısıyla şu kısımda şu nüfus olacak i array. Şu kısımda da köyün ismi yazacak. Biz şunları değiştirelim. Önce köyün ismi, daha sonra da nüfusu yazsın. Bunu bir çalıştıralım. Ve gördüğünüz gibi iki tane dizinin indisleri aynı olacak şekilde 100. yıl 101, 100, 99, 86 ve 80 değerlerini görmüş olduk. Şimdi biz buradaki her bir köye, her bir köyün nüfusuna, her bir köyün nüfusunu %10 arttıralım. Dolayısıyla şurada ekrana yazmadan önce bir değer yapacağız. Her bir köyün nüfusunu %10 arttıralım. Şimdi nüfusu tutan dizimiz i array dizisi. Her bir köyün nüfusunu %10 arttıracağımız için i'inci, yani önce sıfırıncıdan daha sonra birinciden başlayacağı için i yazıyorum. Artı eşittir diyorum ve %10 0.1 çarpı i array, şuraya da i yazıyorum. Dolayısıyla her bir köyün nüfusunu %10 şeklinde arttırıyorum. Bir bakalım nasıl bir sonuç vereceğiz. 101'di. 101 111 oldu. Şu 110 oldu. 108, 94 ve 88 şeklinde karşımıza bu değerler geldi. Bu şekilde döngü içerisinde hem dizi üzerinde işlem yapabiliyoruz hem de bunları ekrana bu şekilde yazabiliyoruz. Sonraki dersimizde biz bunların Yani şurada sabit olarak yazdığımız şu integer'ın değerlerini tek tek kullanıcıdan almayı deneyeceğiz. Maksimum minimum değerleri bulacağız. Hatta bu nüfusun toplamını bir de bulalım burada. Nüfusun toplamını bulabilmek için şurada int sum diye bir değişken tanımlıyorum ve başlangıçta 0 değeri veriyorum ve nüfusun toplamını bulmak için de şurada sum artı eşittir integer array i diyorum. Dolayısıyla dizinin i indisindeki değerleri sum'a ekleye ekleye gidiyorum ve en sonda döngüden çıktıktan sonra toplam bulunmuş oluyor ve şu şekilde onu da ekrana yazmış olayım. Toplam nüfus iki nokta üst üste ve sum dedik ve en sonunda bir alt satıra geçelim. Bunu bir çalıştıralım. Ve görüldüğü üzere toplam nüfusu da bulmuş olduk. Toplam nüfus 511 olacak. %10 artırılmış haliyle tabii. Çünkü biz %10 arttırılmış hali ile ne yapmış olduk? %10 arttırılmış halini, şurayı kapatayım. Daha iyi görelim. Şurada %10 arttırdık. Şurada ekrana yazdırdık. Şurada da toplama eklemiş olduk. Ve bu 5 tane köyün nüfusları üzerinde işlem yapmış olduk. Şimdi sonraki dersimizde sayıları kullanıcılardan alalım ve bu kullanıcılardan aldığımız sayıların toplamını ve aynı zamanda maksimum minimum değerleri bulmayı yapalım. Yeri gelmişken şuraya açıklamalar da ekleyeyim. Çünkü bu kodları bu videonun açıklamalar bölümüne ekleyeceğim. Bu nedenle şu açıklamaları şuraya eklemiş olayım. Toplam nüfus. Evet. Ve burada da toplam nüfus ekle dedik. Evet, programımız bu şekilde. Bir kez daha çalıştırıldığını görelim. Döngüyle dizileri nasıl işlem yaptığımızı gördük. Sonraki derste görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.